Selamlar arkadaşlar, hayırlı günler herkese. Yeni videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anda biraz rüzgar var ve kule vincimizi nasıl kontrol ederiz? Rüzgar şu anda 26 kilometre hızda esiyor. Bir de rüzgar eserken de arkadaşlar mesela sabit bir hızda durmuyor. Bazen 30'a çıkıyor, bazen 23'e düşüyor, bazen 20'ye dediğim gibi. Yani işte pano hafiften dönüyor. Aşağıdaki insanların sesleri zor geliyor. Telsizden anlaşması biraz zor oluyor. Kule için bazı zorluklar işte bunlar da arkadaşlar. Vincimizin sağa sola gitmemesi için arkadaşlar burada fren düğmesi var. Ben şu anda kumandayla kullanıyorum. Normalde kabindeyim fakat kumandayla kullanıyorum. Çünkü biraz bir arıza var. Daha hala yaptıramadılar o arızayı. Yere 20-30 santimetre kalası falan arkadaşlar panoya yanaştırıyorum vincimi. Panoya yanaştırıyorum kapatmak için. Çünkü gromürler var. Onlar kırılıyor. Telekumandamız bu arkadaşlar, kumanda. Fren düğmesi de şurada gördüğünüz bu parmağımın altındaki düğme de fren düğmesi arkadaşlar. Yani rüzgar olsa da buna bastığınız zamanlar kilitliyor. Vinç dönmüyor fakat vinç dönmüyor ama rüzgar biraz hızlı olduğu zamanlar bu gördüğünüz bom dedikleri flaşimiz sağa sola oynuyor. Şu anda oynamıyor. Rüzgarın kilometre hızı şurada arkadaşlar. O da 25, 26, 27, bazen 30 oluyor. Çıkıyor. Yani değişiyor o kilometre hızı şeye göre.
Rüzgar bazen yükseliyor, bazen şey yapıyor. Yani 28-30 kilometredeki rüzgardaki hız arkadaşlar bu vinci etkilemiyor fazla. Sadece bağladığımız yük biraz sağa sola biraz fazla sallanıyor. Hepsi o yani. Bizim Fransa'da bizim kullanma şeyimiz 72 kilometre hıza kadar rüzgarlı havalarda vincimizi kullanabiliyoruz yani. İş yapabiliyoruz, çalışabiliyoruz. Ve yani bir de tabii ki 72 kilometre hızda her işi yapacağım diye de bir şey yok yani. Zaten 50 olduğunda falan bu panolara güçleri zor yetiyor. Yerlerine indirdiğimiz zamanlar panolar rüzgar alıyor. Rüzgar aldığı zaman da bayağı bir sıkıntı yaratıyor yani aşağıdaki insanlara. <clears throat> 50 kilometrede 2 tane 3 tane panoyu aynı anda bağlayıp da indirdiğiniz zaman sağa sola çarptığı zamanlar kesinlikle kırar veya insanlara zarar verebilir. Büyük kazalar olabilir yani. 72 kilometreye kadar çalışabiliyoruz. Yani vincin motorlarının gücü yetiyor sağa sola döndü çevirmek için. Fakat yani tabii o zamanlarda ona göre bir iş. Veya tek tek panoları tek tek bağlayıp tek tek indirme. Yani stajı geçerken de zaten burada kaç kilometre hızda, kaç metre kareye nasıl bir yük indireceğin falan burada sınavdan geçerkenler söylüyorlar, gösteriyorlar. Onlara dikkat ediyoruz. Yani burada defteri var, bunda yok ama Potain markalarda genelde bir defter var. Orada kaç metrekareye, kaç metre uzunluğunda, genişliğinde bir yük, kaç metrekareye nasıl bir yük indirebilirsin. Yani onların detayları Potain marka kule vinçlerin şeylerinde yazıyor. Bir defter var. O defterde fleşin kaç metre uzunluğundaki hangi ucunda bilmem ne de yani hangi yükseklikte nereye detayları Potain bir tane şey yazmış, yapmış arkadaşlar. Bir defter yapmış. O defterde genelde bazı şeyler, detaylar, bazı detayları veriyor yani.
30 metrekare 30 metre hızda rüzgar var. Şu anki indirdiğim yerde atıyorum mesela orası ne kadar gelebilir? Göz kararı kendiniz tahmin edebilirsiniz. 30 metre rüzgardaki hızda mesela o 10 metrekare benim gördüğüm açı buradan hemen hemen o odanın o anki yani bu sağ tarafında, sol tarafımda bir tane kaban var. Ön tarafta bir tane pano var. Bu tarafta duvar var. 10 metrekarelik bir alana 30 kilometre bir rüzgar hızda yani 2 metre 40'lık panoyu, yükseklik 3 metre, ağırlık 1 ton 200, 1 ton 300, bunu biraz rahat bir şekilde indirebiliyoruz. Şimdi 30 metre rüzgarda 3 pano olsaydı, 2 pano olsaydı belki biraz daha ağır basıyor ama rüzgar daha çok etkili oluyor. O şekildeyken de indiremeyiz arkadaşlar. O yüzden biraz da rüzgarı dikkate alarak yani panolarımızı tek tek bağlayıp tek tek götürüyoruz. Benim için de iyi oluyor. Arkadaşlar için de daha koyması götürmesi daha rahat oluyor. Öyle diyeyim size. Ve tabi bu şimdiki aşağıdaki insanlar yukarıdaki kulevinççiyi anlamazlar. Veya da kulevinççi aşağıdaki insanları anlayamaz. Zor bir şey. Zor bir meslek. Gerçekten anlayış sıkıntısı oluyor burada. Adam aşağıda ne düşündüğünü bilemiyorsun. Veya adam senin yukarıda ne zorluklar çektiğini bilemiyor. Anlaşması zor. Kolay bir meslek değil yani. Bir yandan yağmur yağıyor. Aşağıdaki insanlar da zorluk çekiyorlar. Çalışan emekçi arkadaşlar, emekçi kardeşler, onlar da bayağı bir zorlanıyorlar tabii çalışırkenler. Islanıyorlar. Her şeyden öncesi sakin. Sakin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Kule vinci kullanan insanın stresli, sinirli bir insan olmamanız gerekiyor. Kendinizi o şekilde alıştırmanız lazım. Her şeye sinirlenip de yani sağa solu kırma, insanlara zarar verme gibi bir hareketlerde bulunmamanız gerekiyor. Eğitim gerçekten de önemli, şart. Bir de arkadaşlar her zaman kendinizi geliştirin. Yani bir iki iş yaptım diye ben bu işi kullanırım, ben bu vinci kullanırım veyahut da ne bileyim işte ben bu işi yaparım, çözerim gibi şeyler düşünmeyin. Adrien, dans l'autre pièce, il y a des pompes à l'huile si tu veux. Il y a un autre.
Duvarların yüksekliği <clears throat> arkadaşlar binanın yarısından sonra şu tarafı biraz fazla yüksek oluyor. C'est bon? O yüzden şimdi bu götürdüğüm panonun yüksekliği 3 metre 70 arkadaşlar. 70 santimlik bir ek pano var bunun üzerinde. Ağırlık 1 ton 400. 1 ton 300, 1 ton 400. O üzerindeki ek pano olduğu için bir 100-200 kilo fark ediyor yani. Şuradan şöyle götürüyorum yerine. Deminki panoyu arkadaşlar mesela indirirkenler 24,5-25 metrede indirdim. Sıkıntı olmadan. Burada ekrandaki ölçülerime bakıyorum. Ona göre panoyu indirmem, yerine götürmem biraz daha basit oluyor. Yani demek istediğim şey de burada zaten kendinizi geliştirin derken de bu ekrandaki ölçülere bakarak kendinizi geliştirin yani. Acaba ne yaparsak daha rahat bir şekilde kullanırız. İlk etaplarda tabii ki de biraz şey oluyor, stres oluyor, sıkıntı oluyor ama önceki bıraktığım panoyu arkadaşlar mesela 25,5'ta indirdim. Sonradan bu tarafa yaklaştırdım. Şu anda benim ölçüm tam 25'te, şaryo ölçüm. Şu şekilde göstereyim. Şaryo ölçüm tam 25'te. 50 santim falan öbür tarafta ileride indiriyorum ve şu şekilde tam yerine indim. Pano arkaya yattı arkadaşlar. Çünkü ayaklarını yere koymadan indir diyorlar. O yüzden pano arkaya doğru yattı ve ben de şaryomu geriye çektim. 60 santim geriye çektim arkadaşlar. Sadece onu tutması için. Arkadaşlar ayaklarının altına bir şeyler koyup onu ayarlasınlar diye.
Evet arkadaşlar, merak ettiğiniz konuları çekinmeden yorumlardan yazabilirsiniz. Videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Yeni öğrenen arkadaşlara, bu mesleği seçen arkadaşlara elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum. Eğer siz de videolarımı beğenip de yorum atarsanız, güzelce izlerseniz bir şeyler öğrenebilirsiniz, bir şeyler kapabilirsiniz. Kusura bakmayın, şivemiz İç Anadolu, Yozgat. Konuşma şeklim biraz şivemden dolayı size değişik gelebilir, tuhaf gelebilir. Elimden geldiği kadar sizlere daha güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.